Evet, şöyle arabamı park edeyim de. Evet. Buraya park etsem bir şey olmaz. Evet, bir şey olmaz. Neyse gideyim ben. Saat dört oldu. Saat benim beşte orada olmam gerek. Dört buçuk oldu. Evet, saat beş olmadı. Daha bankayı şimdi açacağız. Açma görevi bende. Oy. Kartı da alayım da her gün kontrol etmem gerek. Şöyle bakayım. Güzel. Kontrol ettim. Kontrol ettiğime göre şimdi bir para çektim ve saat beş oldu. Bankayı açalım şöyle. Güzel açtım. Şimdi herkes gelebilir. Ben de şimdi şuradan kartımı alayım. Şuradan. Şöyle. Şöyle paramı çekeyim. Geliyor mu? Geliyor mu acaba param? Param neden gelmiyor? Param gelmiyor buraya. Ha, geliyor. Şöyle para. Ne oluyor? Bir daha para geldi. Neyse. Heh. Aa, bir kere daha para geldi. Onu da almam. Para sıkıştı. Alınmıyor. Ha, aldım. Güzel. Aa, merhaba. Sen de yeni çalışıyorsun. Neyse. İşime geçeyim. Şurada çalışayım. Bizim patron nereye gitti? Ha, siz ne iştesiniz? Patron. Hı, güzel. Bankadan para mı çek? Otomattan para mı çekecektiniz? Tamam. Kartını verdim ona da. Polis geldi, ne oluyor? Siren sesi var. Benim arabayı mı şey yaptılar? Koşmam gerek. İznim var zaten her gün arabaya bakmak için. Araba mı şey yaptılar? Hayır, araba duruyor. Bakayım. Orada polisler da bir bakayım. Evet. Suçlu yakalıyorlar galiba.
Ben de aceleden maskeyi unuttum. <clears throat> Azıcık öksürmeye başladım. Nerede bu? Aa, polis bey. Merhaba. Aa, kaza olmuş burada. Polis. Polis. Ne bu araba kaza yapmış. Aa, hırsız bu galiba. Hırsız mı? Kim bu? Dur, bu hırsız mı? Vallahi de hırsız. Bankayı soyamaz ama ben var ki. Benim bir silah almam gerek. Evet, bugün ben silah alacağım. Bugün ben o silahı alacağım ya. Ne? Geldim. Evet. Ha. Çalışmaya devam edeyim ama benim kasaya bakmam gerek. Kontrol etmem gerek. Benim her gün kasaya bakmam gerek. Şöyle. Evet. Kasa iyi. Ama bu kasayı nasıl açacağım falan bana söylemedi. Şu havalandırmadan kaçıyorlar. Burada nere böyle? Ha, dur buraya. Ben hiç görmedim de. Ben neresi acaba ya? Gidelim. Oo, buraya. Bu ne? Lambaya dokundum. Buna olmadı. Şu lambaya dokunayım. Aha. Gizli geçit. Ne? Burası da neresi? Suçların mekanı. Bakayım. Ha, burada polislerin mekanı. Burada banka görünüyor. Bankanın önü görünüyor bizim. Su parkı. Bu tür şeyini gösteriyor. Demek bunlar po demek polisler bu sayede buluyor. Polis kameraları yazıyordu çünkü. Hmm. İki dakika ben videoyu biliyorum. Bu arada ben o gizli geçidi biliyorum arkadaşlar. Evet, gidiyorum. Buraya nere? Kuru temizlemeci. Arkada soyacaklar bankamı. Aa, biri geldi. Müşteri geldi. Müşteri müşteri. Evet, ne istediniz? Bu bankaya mı girdi? Nerede bu? Ha, bankadan para çekecek.
Gidiyor. Parasını çekti gidiyor. Evet, kartından para çıktı. Benim kart, ben kartı en son bin lira yüklemiştim. Baktım beş yüz kalmış. beş yüz lira, beş yüz parayı nereye harcadıysam. Neyse, bugünlük işim bitti. Ha, saat dokuzda kapat. Benim işim saat, ben saat dörtte gidiyorum. Saat on birde çıkıyorum. Aslında biraz bakayım, molam hem var benim. Hı. Azıcık şöyle yiyeyim de. Kola için. Şaka yaptım arkadaşlar. Saat ikide çıkıyorum. Saat iki buradan çıkacağım ve evime gideceğim ya. Mola vakti geldi. Ama en zor kısımsa saat dörtte kalmak. Kalkmak. Hı. Kalmak ne ya? Saat dörtte kalkmak. Hı. Şöyle. Hı. Şöyle içeyim. Merhaba. Merhaba. Polis var mı? Merhaba. Polis bey. Aa, banka soyuyorlar galiba. Banka mı soyacaksınız siz? İçeride biri var mı? Ellerini kaldır. Polis, polis. Pol. Alo. Alo polis, bankamı soyuyorlar. Alo, alo. Silahım yok, silahım yok. Silahım gerekiyordu kesinlikle. Hani polis. Hemen bankayı soyuyorlar. Koşun, koşun. Koşun, bankayı soyuyorlar. Polis bey. Bankam gitti. Ver o paraları. Paralarımı ver. Paralarımı ver. Paralarımı ver diyorum. Buraya hep demiştim zaten buradan kaçıyorlar diye. Paralarımı ver dedim. Para, paralarımı ver. Sana paralarımı ver dedim. Kaçma. Paralarım gitti. Bankam soyuldu. Polis nerede kaldı? Hemen şurası bir şeyler ya. Polis hiç umursamam. Param gitti ya. Ne? Orada bir orada beş milyon para vardı. Ama kız da zengin oldu ya. Of ya. Polis nerede kaldı ya? Bu polis yani neden gelmedi?
Alo polis. Alo polis mi? Banka soyuldu da nerede kaldınız ya? Ha, biz başka işlerle uğraşıyorduk. Ne? Burada daha önemli bir şey var. beş milyon lira şu an kayıp. Kayıp. Aha orada vallahi orada. Gel buraya. Paralarımı ver. Kime diyorum paralarımı ver? Sana. Paralarımı ver. Sana paralarımı ver dedim. Kapatın şunu. Paralarımı ver bana. Paralarımı ver. Paralarımı ver. Kol. Hmm, alo. Hayır diyor. Paralarım. Hayır diyor. Duydunuz mu? Ah. Ah. Kaf. Ah. Hmm. Ah. Ah. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yapma, yapma, yapma.